Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün canlı yayınımıza karşımızda, karşınızdayız. Aa, evet her zaman olduğu gibi yayın öncesi kalan sorularla başlayacağız. E, ve bugün canlı yayında siz değerli takipçilerimizden gelen sorularla ilerliyor olacağız ve programımızı ondan sonra tamamlıyor olacağız. Evet hemen ben yayın öncesi kalan ilk soruyla başlıyorum. Eşim Green Card sahibi. Ben geçen sene citizen oldum. Şimdi eşimin de citizen olması için vatandaşlığa mı başvurması lazım? Yoksa eşim olması ve benim de vatandaş olmam nedeniyle başka bir prosedür var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Eğer eşiniz Green Card sahibi ise önemli olan burada e, vatandaşlık başvurusunu yapması için koşulları yerine getirmiş olması lazım. Eğer beş yıla yakındır ya da beş yıldır yeşil kartı var ise ve bunun iki buçuk yıla yakınını burada toplamda fiziksel olarak yaşamışsa Amerika'da, o zaman vatandaşlığa başvuru hakkı doğar. Yoksa siz yeşil kartlıyken, o da yeşil kartlıyken sizin vatandaşlığa geçmiş olmanız ona otomatik vatandaşlık vermez. Ee, sadece süre bazında bazı değişiklikler olabiliyor bazen ama burada önemli olan nokta eşinizin beş yıla yakındır ya da beş yıldır vatan, yeşil kart sahibi, pardon green card sahibi olup olmadığıdır. Eğer öyleyse vatandaşlık başvurusunu yapabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card sahibiyim. İstanbul'a geldim. altı ay dışarıda kalmamam lazım. Biliyorsunuz ki vatandaşlık durumum için malum durumlar uzun sürebilir. Ne tavsiye edersiniz eğer süre altı aydan uzun sürerse? Şimdi burada tabii önemli olan nokta, evet uçuş yasakları ya da uçabilmeniz ya da Amerika'ya gelebilmenizin mümkün olup olmaması. Eğer altı ayınız dolarsa bu şekilde ve yasaklar kalkar kalkmaz gelirseniz bunu bir şekilde vatandaşlık başvurusunda neden altı ay kalmak zorunda kaldığınızı bu kovid on dokuz durumundan bahsedip ve kanıtlayarak bundan dolayı olursa büyük bir ihtimalle bunu affetme durumları olacaktır. Çünkü keyfi bir durum değil, olağanüstü yaşanan bir durumdan dolayı uçamadığınız bir sebepten dolayı altı ayını geçirmiş olursanız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'ya sığınma başvurusunun kabulünden ne kadar süre sonra Green Card verilmektedir? Kabulünden sonra yaklaşık bir yıl sonra kişiler yeşil kart ya da Green Card'a başvurma hakkına sahip olurlar ve bu Green Card başvurularını yaptıkları zaman Green Card'a o başvurudan sonra gidiyor olacaklardır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card sahibiyim, vergi işlemimi yapmadım, bin iki yüz dolar yardımı alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Eğer iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz vergi beyanlarını yapmadıysanız maalesef bu yardımı almanız mümkün olmayacak. Çünkü vergi dairesi I R S bu vergi beyan durumlarına bakıp on iki bin on sekiz ya da sonrası vergi beyan durumuna bakıp kişilere bu yardımda bulunacaklarını söylediler ve ona göre yardımları gönderiyorlar. Eğer bir vergi beyanı yapılmamışsa bu noktada bir yardım alma durumu söz konusu olmayabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. J bir statüsündeyken üstünde work only yazan S S N, Social Security numarası ya da sosyal güvenlik numarası sahibiydim. Hala bende bu numara. D V vizem ile ilk girişimi yaptığımda o S S N'imle direkt işe başlayabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi siz D V vizeniz Amerika'ya, yani göçmenlik vizenize girdiğiniz zaman oturum sahibisiniz. Dolayısıyla çalışma hakkınız artık mevcut. Ve elinizde mevcut olan bir sosyal güvenlik numaranızla önceden almış olsanız bile çalışma izni, oturum iznine sahip olduğunuz için evet, işe direkt başlayabilirsiniz. Bu noktada çalışmanızda bir engel olmayacaktır. Burada önemli olan nokta ne? Sizin bir oturumunuzun, yani yeşil kart statünüzün oluş, oluyor olmasıdır. Ve bundan dolayı da çalışma engeliniz olmadığı için mevcut olan sosyal güvenlik numaranızı kullanabilirsiniz. Mümkün olduğu süreçte Green Card'ınız geldiğinde de sosyal güvenlik ofisinde gidip bu kartınızı, sosyal güvenlik kartınızı güncelleyebilirsiniz ki bu sayede o kartınız üzerinde en azından o e, sınırlıdır a, yazısı yazmaz. E, dolayısıyla e, bu noktada yeşil kartınız olduğu için e, çalışmanızda bir engel olmayacaktır deyip takipçimizin e, sorusunu cevaplamış olalım. Şimdi e, şu an e, şey yayın öncesi bir takipçimizden e, gelen soru da şu şekilde. K bir sürecindeyim. E, Trump'ın kararnamesinden benim süreç etkilenir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi Trump'ın imzaladığı kararnameye baktığımızda yeşil kart sürecine ilerleyen kişileri engelleyen bir durumun söz konusu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla eğer siz nişanlılık vizesine gidiyorsanız nişanlılık vizesi bir yeşil kart süreci değildir. Dolayısıyla yeşil kart süreci olmadığı için bunun etkileneceğini düşünmüyorum bu noktada. Burada tabii pratikteki durumları görmemiz gerekecek ama şu çok önemli. Amerikan vatandaşlarının eşleri bu kararnameden etkilenmiyor. Dolayısıyla Amerikan vatandaşlarının eşleri yeşil karta gidebiliyorlar. Tabii bu noktada nişanlıya baktığımızda ama nişanlılık vizesini alma noktasında ilerleyen kişi yeşil karta da gitmiş sayılmıyor. Çünkü evlenmesi gerekecek.
ve evlilikten sonra yeşil karta gidiyor olacak. Dolayısıyla bu noktada e, K, e, nişanlık vizesi sürecinde olan kişiler bu kararnameden etkilenmeyecektir diyebiliriz. Ha, pratikte tabii nasıl davrandıklarını görmemiz gerekecek Amerikan konsolosluklarının, ama etkileneceğini düşünmüyorum. Bu şekilde takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet. Evet, biliyorsunuz ki bize her zaman yaptığımız bu canlı yayınlarımızda amacımız siz değerli takipçilerimizi bilgilendirmek. Ha, ve biliyorsunuz ki e, bizimle siz değerli takipçilerimiz arasında herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz bu sorulara cevap vermekle. Biz sadece e, size açıklayıcı bilgi vermeye çalışıyoruz. Tabii durumunuzun değerlendirilmesi için avukatınızla ya da bizimle direkt irtibata geçebilirsiniz. Ve bu sayede durumunuzun detayları fark ettirebiliyorsa durumdan duruma daha net size uygun bir cevaplama ya da size uygun bir çözüm üretme noktasında önemli olacaktır. Ama tabii aynı anda bizim yaptığımız bu yayınlarda siz değerli takipçilerimize aydınlatıcı amaçla verdiğimiz cevapların da ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Ama bu noktayı tabii ki uyarıda e, bulunmak zorunda olduğumuz için size bu noktayı duyurmamızda fayda gördüğümüz için açıklıyoruz. Aa, ve diğer e, kısa bir duyurumuz da her zaman olduğu gibi, eğer YouTube'dan takipçilerimiz e, sorularının cevaplanmadığını düşünüyorsalar bize sosyal medya üzerinden yazarsalar biz kendileriyle cevaplamış olduğumuz linkleri paylaşma imkanına sahip oluruz. Evet, diğer bir duyuru da şu noktada, epey çok soru alıyoruz şu an ve sorular da Green Card çekiliş sonuçlarının beş Mayıs'ta açıklanacak mı, açıklanmayacak mı e, tarzında erteleme var mı yok mu diye çok ciddi, çok sayıda takipçilerimizden sorular geliyor şu an. Bunun için şöyle bir açıklama yapıyoruz. Yani Green Card çekiliş sonuçları şu an itibariyle, şu an itibariyle Mayıs beşte açıklanacak. Şu an için bir değişiklik yok. Resmi anlamda bir açıklama yok. Bu sonuçların açıklanmayacağı yönünde resmi bir açıklama olmadığı için dolayısıyla beş Mayıs itibariyle şu an görünen sonuçlar belirlendiği günde bilinecektir deyip takipçilerimize bu noktada, sorusu olan takipçilerimize bu noktada bu cevabı vermiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza geçiyoruz. Bugünkü canlı yayın sorularımızda ilk soruyla başlayacağım.
Amerika'da yeni bir şirket kurulumu esnasında ben de ortak gösterilebilir miyim? Yani A B D hükümeti orada şirketi kuracak olan Amerikan vatandaşı kuzenime ortak olarak bu şirketi kurmak istiyorsun ama ortak olarak göstereceğin kişi Türk vatandaşı, sosyal güvenlik numarası yok. Bu kişiyi şirkete ortak gösteremezsin der mi? Benim Türkiye'de olmam Amerika'da kurulacak olan şirkete ortak gösterilmem için engel midir diye takipçimizden, pardon çok özür dilerim, takipçimizden gelen bu noktada bir soru var. Şimdi şu tarafı önemli. Amerika'da şirket kurarken kişilerin illa Amerikan vatandaşı olmasını gerektiren bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla siz Amerika'da kurulacak bir şirkete ortak olarak bulunabilirsiniz. Siz Türk vatandaşı da olabilirsiniz. Sosyal güvenlik numaranız da olmayabilir. Türkiye'de de yaşıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla Amerika'daki kuzeniniz buradaki şirketi kurarken kendi sosyal güvenlik numarasını kullanarak kuracağı için sizi de ortak olarak göstermesinde herhangi bir engel yoktur deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card çıktıktan sonra danışmanlık hizmeti almak mı ya da kendimiz mi başvuru yapmamız daha mantıklıdır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bu sorunun cevabı tabii değişken. Yani gün sonunda sizin durumunuz, sizin dosyanızı kendi yapmak isteyip istememeniz durumdan duruma değişebilir. Dolayısıyla bu noktada siz bu karar vereceksiniz. Tabii ki eğer bir danışman ve doğru bir şekilde işini bilen biriyle de yapmak isterseniz en azından hatalardan kaçmış olursunuz. Ama tabii ki gün sonunda kendiniz de başvurunuzu yapabilirsiniz ya da bir danışman da tutabilirsiniz. Bu noktada siz bu kararı veriyor olacaksınız deyip takipçimizi yönlendirmiş olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizesiyle Amerika'ya gelmeyi planlıyordum. iki bin yirmi yılının sonlarında gelecektim. Sizce o zamana kadar vize durumları açılır mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii iki bin yirmi yılının sonuna kadar epey bir zaman var. E, tabii biz de umut ediyoruz ki o zamana kadar bu kriz kontrol altında tutulmuş olur ve dolayısıyla hem uçuşlar hem vizeler normal bir hale dönmeye başlar diye hepimizin umudu ya da ümidi diyebilirim. Um, tabii o zamana kadar ne olacağını bilemeyiz. Hani olup olmayacak diye bir kesin bir şey söyleyemeyeceğim size. Ama tahmin ediyoruz o zamana kadar en azından Amerikan, yani uçuşlar mümkün hale gelmiş olacak. Amerikan konsolosluğundaki vize görüşmeleri de açılmış olacak diye umut ediyoruz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben turist vizesiyle Amerika'ya gelip dil okuluna gitsem çalışmak için ne yapabilirim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi siz öğrenci vizesiyle gelip Amerika'da dil eğitiminizi alırken normalde çalışma izniniz olmayacak. Ama eğer okulunuzda kampüs içi çalışma imkanına sahip olabilirseniz o zaman okul içi çalışma yapabilirsiniz. Tabii dil eğitimi sonrası eğer bir üniversite eğitimi ya da master eğitimi yaparsanız belki okul dönemi C P T denilen çalışma izni al- alabilirsiniz. Ve eğitim sonrası da bir yıllık O P T denilen okul sonrası bir çalışma iznine sahip olma durumunuz olabilir. Bunun dışında pek fazla şansınız olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card sahibi kişi Türkiye'ye, Türkiye'ye ya da diğer ülkelere gidip gelmede problem yaşar mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii bununla takipçimizin neyi kastettiği önemli. Eğer siz Green Card sahibi olarak kastettiğiniz bu ortamda, yaşanan bu virüs krizi ortamında seyahat etmekse biliyorsunuz seyahat etmeniz mümkün olmayacak. Ama Amerika'ya tabii gelmeniz mümkün olabilir. Bu noktada Amerika, Amerikan vatandaşlarını ve Green Card'ları kabul ediyor. Bu kriz e, süresince bile, pandemik kriz süresince. Ama e, dediğim gibi eğer kastettiğiniz vize anlamındaysa siz tabii aynı anda Amerikan şey, Türk vatandaşı olduğunuz için Türkiye'ye gitmenizde bir sakınca yok. Ama onun dışında başka ülkelere gidecekseniz o zaman Türk vatandaşlarına vize uygulanıyorsa Green Card'ınızın yanında bir de o ülkelere gidecek ya da vizeleri almış olmanız gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Tüberküloz geçirdiğim için üç aylık sağlık raporu verildi. Amerika'da rapor süresi dolduğunda tekrar rapor almak masraflı olur mu? Ve sağlık raporunu, raporunu yenilerken Amerika'da kalınabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Yani bunun için e, tabii ki doktorunuzla görüşmeniz ve ne kadar masraflı olacağını görmenizde fayda var. O konuda çok fazla bir yorum yapamayacağım. Aa, ama tabii ki eğer bir sağlık raporu durumunuz varsa ve bunu yenileme durumunuz varsa, e, eğer Amerika'da kalış süreniz doluyorsa tabii ki sağlık gerekçeleriyle Amerika'da kalınmışınız uzatılması mümkün olur deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. D V yirmi yirmi talihlileri altmış günlük yasak kalkana kadar mülakata giremez mi diye takipçimiz bize soruyor. Aa, bu çok güzel bir soru. Aa, buradaki tabii e, dikkat edilmesi gereken nokta şu. E, Amerikan konsolosluğu mülakata alabilir sizi, alamaz diye bir kayda yok. Ama bu altmış gün süresince size göçmenlik vizesi veremez. Dolayısıyla e, eğer prosedür gereği Amerikan konsolosluğu e, bu virüs krizi aşılma noktasına gelirse bir süre sonra ve kapılarını, görüşmeleri açarsa tabii ki bu altmış günlük yasak içinde olsa bile size göçmenlik vizesi randevusu verebilir. Bunda bir engel yok. Verecektir demiyorum, vermeyebilirler ama verici, vermeleri sizin sadece mülakatınızı yapmaları demektir. Dolayısıyla mülakatınızı yapıp size göçmenlik vizesi verme aşamasına geçmeyebilirler. Tabii bu noktada söyleyeceğim nokta şu. Tabii ki Amerikan konsolosluğunun ne yapacağını görmek lazım. Çünkü altmış günlük o yasağın içinde yer alıyorsunuz. Dolayısıyla isterse randevu vermeyebilir e, bu durumda olanlara. Eğer randevu verirse sadece mülakatı yapıyor olacaktır. Göçmenlik vizesi verme yetkisi olmayacaktır. Ta ki bu yasak kalkana kadar diyebiliriz. Dolayısıyla tahmin ediyoruz bu yasaktan dolayı Amerikan konsolosluğu belki hiç randevu vermeyebilir bu durumda olanlara, tekrar tekrar uğraştırmamak için deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sağlık sigortası Amerika'da çok mu pahalı diye soruyor. Aa, maalesef Amerika'da tabii ki sağlık sektörü e, pahalı bir sektör ve e, sigortalar da bu noktada e, bedelli olabiliyor. Ama tabii ki sağlık sigortasına sahip olmak, e, yarın sağlık sigortanız olmadan bir hastaneden alacağınız faturaya göre çok çok daha uygun olacaktır. E, ama dediğim gibi sağlık sigortası evet pahalı gelebilir ama sonuçta Amerika'daki sağlık giderleri çok daha pahalı ve sigorta şart deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card sahibi biriyle evlilik yaptım. Bana süre iki yılı bulabilir dediler. Bizim C R bir vizesi zamanı eşim Amerikan vatandaşlığını kabul edecektir. Bu süre bir yıla kadar inebilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi evet, eğer eşiniz Amerikan vatandaşlığına geçerse o zaman artık siz yeşil kart sahibinin eşi değil, Amerikan vatandaşının eşi olarak bekleme süresini kalmayacaktır. Dolayısıyla eğer göçmenlik dairesi aşamanız onaylandıysa bu süre daha aşağı inecektir deyip bir yıla kadar da inebilir mi? Evet, inebilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. yirmi yirmi Green Card talihlisiyim. Case numaram elli bir binlerde. Vize bültende current oldu. Bundan sonra ne yapmalıyım diye takipçimiz bize soruyor. Evet, şu an itibariyle Green Card çekilişi talihlilerinin, geçen yıl kazananların, bu sene yeşil karta geçecek, göçmenlik vizesini alacak talihlilerin şu an numaraları current durumda. Bu doğru ama maalesef biliyorsunuz Amerikan Başkanı Trump'ın imzaladığı kararname var. Dolayısıyla bu kararname bir altmış gün sizin durumunuzda olanların göçmenlik vizesi almasına engel olacak. Dolayısıyla şu aşamada yapmanız gereken tek şey, eğer gerekli D S formları doldurduysanız ve sunulduysa Amerikan Konsolosluğu'nun size randevu vermesini bekleyeceksiniz. Ama tabii ki şu an bu yasaktan dolayı maalesef gecikmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla bu yasağın kalkması gerekebilir. Başka türlü tabii ki yani başka yapmanız gerektiren bir şey yok. Bu yasağın kalkmış olması ve Amerikan Konsolosluğu'nun size randevu vermesi gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Disability olanlar bin iki yüz dolar yardım alacak mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bahsettiğiniz bu bin iki yüz dolarlık yardım I R S'in belirlediği ve iki bin on sekiz vergi beyanına göre hareket edeceği bir durum. Dolayısıyla eğer bahsettiğiniz disability'si olan kişi iki bin on sekiz vergi beyanını yaptıysa evet, o da alacaktır. Ama yapmadıysa almama durumu olabilir. Çünkü bu noktada net bir açıklamayı bilemiyorum olduğunu ama tahmin ediyorum onlar hak kazanamayacaktır eğer vergi beyanını yapmadıysalar deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card'ımın expire olmasına bir yıl kaldı. Vatandaşlık başvurusu, başvurusu için sizce bir yıl yeterli mi? Yoksa Green Card'ımı uzatıp öyle mi vatandaşlık için başvurayım diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani şu an eğer siz vatandaşlığa başvurmaya hak kazandıysanız o zaman Green Card'ınızı yenilemenizi gerektiren bir durum yok. Ee, vatandaşlık başvurunuzu yapabilirsiniz. Ta-, teknik olarak normalde bir yıl içinde vatandaşlığa geçme durumunuz olabilir. Ama yaşanan bu virüs krizi ve engellemeler ve randevuların verilmemesi göçmenlik dairesinde şu an in-person görüşmelerin, yani, e, göçmenlik dairesi görüşmelerinin, e, iptal edilmiş olması, beklemede olmuş olması gecikmelere yol açabilir. Bunun, bu ayrı bir nokta. Tavsiyem Şu an yeşil kartı yenilemenize ihtiyaç yok, zaten zamanınız var. Vatandaş başvurusu çalışmalarını başlatıp bir yılınız dolana kadar beklemek. Eğer bir yılınız dolana kadar randevu falan yok ise ve seyahat etme durumlarınız oluşma ihtimalinden dolayı öyle bir durumla karşı karşıya kalacaksanız o zaman tabii ki bir yılınız bitmeden yeşil kart uzatmasını yapabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. yirmi yirmi Green Card tahlisiyim. Vizemi aldım ancak yirmi altı Mayıs'ta süresi doluyor. Süresi dolduktan sonra hala Amerika'ya giriş yapamazsam beni nasıl bir süreç bekliyor diye bu takipçimiz bize soruyor. Sizin en büyük şansınız şu an göçmenlik vizesini almış olmanız. Yoksa bu kararname şu an sizi etkiliyor olacaktı. Dolayısıyla bu süreçten problemsiz çıkmak için yirmi altı Mayıs'a kadar eğer uçuş noktasında bir problem olmazsa ve problem yaşanmazsa seyahat ediyor olmanız, Amerika'ya gelmeniz işin en iyi çözümü olacaktır diyebilirim. Ama farz edelim seyahat edemediniz ve süreniz doldu. O zaman size tavsiyem tekrar Amerikan Konsolosluğu'yla irtibata geçip vizenizin yenilenmesi talebinde bulunmanız süreniz varken, ama tabii bu arada altmış günlük yasak olacağı için o vize yenilemesi de gecikebilir. Dolayısıyla e, tavsiyemiz eğer yirmi altı Mayıs'a kadar bir şekilde uçuşlar düzelirse seyahat ediyor olmanız, yoksa e, maalesef bu yasak kararı sizi etkileyebilir ve göçmenlik vizenizi yenilemeyebilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizesiyle Amerika'da olacağım. E B üç ile sponsor olmak isteyen bir restoran var. Ben gastronomi lisans mezunuyum. İş yerinin sponsor olması için hangi şartlara sahip olması lazım diye takipçimiz bize soruyor. Eğer iş yerinin size E B üç üzerinden sponsor olma durumu var ise burada önemli olan ilk durum iş yerinin sizin size ödemesi gerekecek maaşı karşılayacak finansal durumunun yerinde olması. Eğer bu finansal durumu yerindeyse ve siz de o pozisyona uygunsanız, onların istediği pozisyona, o zaman E B üç şartları yerine gelmiş oluyor ve dolayısıyla sizin için sponsorluk işlemini başlatması mümkün oluyor deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'de yetim maaşı alan kişi Amerika'ya Green Card çekilişiyle kart kazanıp gidince orada bu parayı alabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi buradaki sorduğunuz soru aslında Amerika'dan ziyade Türkiye'yi ilgilendiriyor. Yani sizin Türkiye'deki bu destek maaşını aldığınız kurumdan bunu öğrenmeniz lazım. Eğer siz Amerika, yani Türkiye dışında bir yerde yaşamaya başlarsanız hala buna hak kazanıyor musunuz, kazanmıyor musunuz? Bunu en iyi Türkiye'deki kurumdan öğreneceksiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
H iki B vizesiyle diğer bir takipçimizden gelen soru bugün canlı yayında. H iki B vizesi, H iki B vizesiyle koltuk döşemeci olarak Amerika'ya gidebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer çalışacağınız ya da geleceğiniz çalışacağınız firma ya da sektör sezonluk anlamda size ihtiyaç duyuyorsa evet, bu mümkün olacaktır. Ama sezonluk olarak ihtiyaç duyulan bir iş değilse bu maalesef H iki B vizesini almanız mümkün olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Extension of Stay başvurusu yasal kalış süreci, süresi bittikten sonra, bir daha soru okuyayım pardon. Extension of Stay başvurusu yasal kalış süresi bittikten sonra turist olarak bu şartlarda yapılabilir mi? Diyelim ki yaptık, parmak izi randevusu gelmeden yurda dön-, döndüysek başvurmamış gibi mi oluruz diye takipçimiz bize soruyor. Anladığım kadarıyla buradaki takipçimizin bahsettiği durum şu. Yasal kalış sürem bitti ve ben e, uzatma başvurusu yapabilir miyim? Şimdi teknik olarak tabii yasal durumunuz söz konusu değil. Ama tabii yapabilirsiniz. Eğer affedilme talebinde bulunursanız yapıp başvuruda bulunabilirsiniz. Ama bunun bir garantisi yok verip vermeyeceğleri noktasında. Ve eğer yaptınız e, ve Türk, yani ülkenize geri dönecek diyorsunuz. Eğer siz ülkenize geri dönecekseniz yaptığınız o başvuru zaten düşüyor olacak. Çok da bir önemi kalmayacak. Ama tabii ki e, geç de olsa, çok fazla bir süre geçmemiş ise bu başvuruyu değerlendirmekte fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugün canlı yayında bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Mayıs başı F bir Grace Period doluyor. Pandemiden dolayı U S C I S'e reinstatement başvurusu yapılabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var. Eğer şu an itibariyle hala yasal durumunuz var ise F bir statünüz, bunu kaybetmemenizi tavsiye ederiz. Yani bunun için ya okulunuzda ya da başka bir okulla görüşüp transferinizi yapmaya çalışmanızda fayda var. Eğer yapmazsanız Mayıs başı gibi süreniz dolduktan sonra F bir'ınızı kaybediyorsunuz. Evet, tamam, reinstatement'a başvuru yapılabilir sonra ve bunda da evet bu yaşanan e, virüs e, krizini, pandemiden e, bahsedilerek bu reinstatement yapılabilir mi? Evet, yapılabilir ama tavsiyem madem yasal durumunuz varken hiç bu yasal sürecinizi kaybetmemenizi tavsiye ederiz. Evet, bugünkü canlı yayın soru-, sorularımızda sona geliyoruz. Son bir soruyu daha alacağım ve bugünkü programımızı kapatacağız.
Ve kalan sorulara yarın kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Ve bugünkü canlı yayınımızda son alacağımız soru da şu yönde. Kızım bize sponsor oldu. Kendisi Amerikan vatandaşı. Aralık iki bin on dokuzda muamelelere başladı. İki ay önce parmak izi verdik. Şu an Amerika'dayız. Bu yasa bizi de etkiliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Başkan Trump'ın kararnamesi ya da imzaladığı kararnamenin etkilediği kişilerden en önemli noktalarından bir tanesi bu kişilerin şu an itibariyle Amerika dışında oluyor olmaları. Dolayısıyla siz Amerika içinde olduğunuz için ne kadar kararname vatandaşların anne ve babalarını etkiliyor olsa da onların Green Card'a gidişini, ama siz Amerika içinde olduğunuz için sizin burada yeşil karta geçişinizi etkilemeyecektir diyebiliriz. Bu sayede takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım deyip bugünkü programımızın sonuna gelmiş olduk. Aa, çok teşekkür ederim değerli zamanınız için. Umarım faydalı olmuştur cevaplarımız. Aa, ve e, siz değerli takipçilerimize çok güzel bir gün, sağlıklı ve güvenli bir gün diliyorum. Ve yarın görüşmek dileğiyle. Sevgiler.